Hangi Kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda Aydın Yayınları'nın T Y T Kimya Ders İşleyiş Modüllerini inceleyeceğiz. İçerisinde dört adet fasikül var ve birazdan detaylara geçeceğim. Tabii öncesinde bir boyutuna bakacak olursak internetten alacak olan için A dörtten bir parmak dar ve A dörtten iki parmak ya da bir buçuk iki parmak kısalığında bir kitap size gelecek. Daha doğrusu fasiküller, modüller size gelecek. Fasiküllerin içerisinde birinci fasikülde yüz dört, ikinci fasikülde yine yüz dört, üçüncü fasikülde yüz yirmi, dördüncü fasikülde yüz otuz altı olmak üzere toplamda dört yüz altmış dört adet sayfa var arkadaşlar. Aslında bu bir büyük, devasa bir kitap diyebilirim sizlere. Şimdi içerisinde de şöyle toplamda bin iki yüz yetmiş dört adet soru var arkadaşlar. Bu sorular adetlerini detaylı bir şekilde açıklama kısmındaki P D F'e bıraktım. Şunları ayırayım şöyle bir. Zaten içerisinde üç tip sorular var. Yani bir test sorusu var, bir karma test sorusu var, bir de beceri test sorusu var. E, beş yüz otuz üç tane test soruları var. Şu test soruları. Sonra yedi yüz altı tane karma test sorusu var. otuz beş tane beceri temelli test sorusu var arkadaşlar. Peki kaynağın bedeni ne diyecek olursanız, daha önce Mira'yı da incelemiştik. Orada da sormuştunuz arasındaki fark, seviyeler falan filan diye. Şimdi kaynağın bedeni small medium arası arkadaşlar. İçinde her detay bilgiyi barındırdığı için, yani konu anlatımı olarak her ihtiyacınızı karşılayacağı için içindeki sorular aşırı zor değil. Hatta aşırı kolay da değil. Ortalama small medium arası diyebilirim yani. Peki kimler için uygun diyecek olursanız, kaynak kimyayı ilk defa öğrenecek olan ya da tam anlamıyla konulara sıfırdan başlamak için çok uygun bir kaynak. Yani sayısalcıların yanında eşit ağırlık, sözel dil ve özellikle ara sınıflar için çok uygun. Konu anlatımı detaylı olduğu için de bilgi bedeni small olan bir öğrenciyi çok güzel geliştirir diyebilirim. E, bilgi bedeni medium olan öğrenciler konu eksiği varsa baştan başlayarak, konu eksiği yoksa e, large beden bir öğrenciler gibi T Y T yakın bir zamanda tekrar etmek için kullanabilir diyebilirim. Peki kaynağın konu anlatım kısmı nasıl? Yani şu şekildeki konu anlatım kısımları nasıl? Birazdan değineceğim zaten bu şemalara. Şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki içerisindeki konu anlatım kısmı açık, net ve anlaşılır. Yani hele sıfırdan başlayan öğrenciler için oldukça anlaşılır ve kolay bir dille yazılmış. Üstüne sanırım konu anlatımda başka bir kaynağa ihtiyaç duyulmasın diye en ince detayına kadar müfredat dışına çıkılmadan e, konuları vermişler orada. Ayrıca hani uyarı notları ve çözüm örnekleri de öğrencinin anlayacağı bir dille yazmışlar. Yani kullanılan şemalar da fotoğrafik hafızaya uygun olmuş bizce. Çünkü ekip de beğendi bayağı bir. Ayrıca konu anlatımına kazanımları da yazarak başlamışlar arkadaşlar. Yani şu şekilde her konunun başında hangi kazanımı yokladığı ile ilgili e, şurada en başta bir bilgiler var. Bu şekilde yani kazanım bazlı kitabı oluşturmuşlar diyebilirim. Konu anlatım kısmında sizi tatmin edecektir yani. E zaten sayfa sayısına da baktığımızda hani T Y T kimya için bayağı kalın bir kaynak olduğunu da görebilirsiniz bu şekilde.
Peki kaynağın soruları ve sistemi nasıl derseniz, kaynak iki saattir gösterdiğim gibi dokuzuncu sınıf konuları iki modül, onuncu sınıf konuları da iki modül olmak üzere dört modülden oluşturulmuş. Yani öğrenci bir kaynak altında aslında dört farklı kaynak almış gibi oluyor. Renkli ve görseli bol bir konu anlatım kısmıyla anlatımı zenginleştirmişler. Konu sonlarına bazen özet anlatımlar ilave etmişler. Yani konu aralarına uyarı notları ile kimya ile ilgili dipnotlar hatırlatmışlar. Konu sonlarına ortalama altı sekiz arası test, daha sonra beş sekiz test arasında karma test ve son olarak da bölümlerin sonlarına bir iki tane beceri temelli test koymuşlar. Beceri temelli testleri tam sayfa olanı da var, normal uzunlukta olanı da var. Yani aşırı zor değil ama onu söyleyebilirim. Anlayacağınız tipten. Ayrıca çalışma defteri şeklinde bol boşluk doldurmalı çalışmalarla hani öğrencilerin zevkle çalışacağı soru tipleri ya da ne bileyim liselerde bazen yazılarda da çıkıyor. O tarz pratik yaptıracak sorular konu aralarına ve sonlarına yerleştirmişler. Ee, özellikle boşluk doldurmalı kısımları bir öğretmenle karşılıklı çalışıyor havası yaratmış arkadaşlar. Yani öğrencinin öğrendiğini görmesini sağlamış o şekilde. Her çalışma ve testin cevap anahtarı da sayfanın altına koymuşlar. Yani bunu bazen diyorum ki ya bu detaya niye giriyorsun arkadaş diye. Yani arkadaşlarla da konuşuyoruz bunu. Ama yani hocalardan ve öğrencilerden öyle dönütler oluyor mu ki inanır mısınız? Yani bazen yani bu detay bu kadar mı önemli arkadaş diyorum. Yani buradaki cevap anahtarı bu kadar mı önemli diyorum. Şöyle bir şey duydum ben açıkçası, o yüzden söylüyorum. Özellikle sayısal sorular dışındaki sorularda, yani öncüllü sorularda ve hani cevabı direkt gözüken sorularda, yani sözel sorularda diyeyim ben size, paragrafta da yaşıyorum bunu. Yani cevap anahtarına göz kaymayacak şekilde olması yani çok önemliymiş. Ben de düşündüğüm zaman gerçekten bana da az biraz mantıklı gelmedi değil. Ya zaten az biraz mantıklı geliyorsa eminim bu şekilde düşünen öğrencilerim de vardır diye düşünüyorum ve bu bilgiyi bu şekilde <laughs> vermiş oluyorum. Neyse, çok uzattım. Peki bu kaynağı nasıl kullanacağız? Şimdi öncelikle hangi beden olursanız olun fasikülleri sırasıyla bitirin. Ve mutlaka not alarak kendi notlarınızı oluşturarak çalışın. Yani small beden olanlar konu anlatımlı olarak ilerleyeceği için konu bazlı planlamayla konuları oturttukça ilerlemesi çok daha doğru olacaktır. Yani açıkçası size şu kadar günde şunu, şu kadar günde şu fasikülü gibi bitirin demek istemiyorum. Hani ilk başta öyle yapacaktım ama sonra dedim ki ya yok dedim ya böyle olmamalı bu. Çünkü soru sayısı bazlı ilerleyemezsiniz ilk başta. İlk başta arkadaş konu bazlı ilerleyeceksiniz. Ama mutlaka yani konulara bir göz atıp, yani öyle şey değil. Hani ben bu konu şu günü, hayır öyle değil. Bir gir içerisine bir bak anlatımına, bir sayfa sayısına, işte içerisinde kaç tane soru bulundu ben P D F paylaştım orada. Onu da kafanda bir, yani onunla birlikte kafanda bir plan belirle. Hani o plana da olabildiğince tam anlamıyla uymak zorunda değilsin, olabildiğince bağlı kalmaya çalış. Medium ve large bedendeyseniz ama daha rahat olabilirsiniz. Yani konu eksiğiniz çok yoksa içindeki notları okuyup ekstra e, notlar alabilirsiniz. Yani kaynakları da soru sayısına göre planlayabilirsiniz o bakımdan. Hani konu, konu konu ilerlemek zorunda değilsiniz. Hani ben mesela bir planlama vereyim. Hani kendimin çok çalıştığını düşüneyim mesela. Hani günde yüz soru çözdüğümü düşüneyim ben. Tabii konu çalışacağım için, yani çünkü içerisinde konu anlatımı da var ki konu anlatımı Yani bir yaklaşık bir elli soru altmış soruluk bir zaman diliminde alacaktır yüksek ihtimalle. Hatta belki daha da fazla alabilir. O yüzden hani bu yüz soru bayağı yüksek bir sayı arkadaşlar. Öyle az gözükmesin. Hani ortalama iki haftada bitirdim ben bu kaynağı ama ben çok zekiysem. Yani şu an kimyada o kadar süper miyim diyemem yani <laughs> öyle. Şu an tamamen buna göre düşünüyorum mesela. Ona göre ha ben iki haftada bitireceğim bunu deyip hani iki hafta minimum iki haftada. Maksimum da gidip de üç ayda falan filan değil tabii ki de, o kadar da değil. Yani belli bir sayıda mesela on iki günse bir hafta artsın arkadaşlar. Tamam, on dokuz günde maksimum on dokuz günde. Hani ben kafamda az çok belirledim diyebilirim, tamam mı arkadaşlar? Yani tabii bu benim tavsiyem. Kendi planlamanız varsa kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Peki eşit ağırlık, sözel ve dilciler bu kaynağı nasıl kullanabilir? E yani biraz önce small öğrenciler için söylediğim her şey bu öğrenciler için de geçerli. Yani sadece şunu ekleyebilirim. Eğer sayısal yeteneğiniz, işlem yeteneğiniz çok iyi değilse şu üçüncü fasikülü, şuradaki üçüncü fasikülü çalışmayıp <laughs> ya şimdi hoca ne diyor diyecekler. Çalışmayıp risk alıp bu şekilde kendinizi rahatlatıp kaynağı bitirebilirsiniz. Hani olur ki kendinizi rahatsız hissederseniz sonradan üçüncü fasikülle çalışıp çalışmayacağınızı karar verebilirsiniz. <laughs> Yani burada ya arkadaş hocaya bak şuna çalışmayın diyor ya diyebilirsin ama gerçekten bazı durumlarda işi kolaylaştırmak için böyle şeyleri de demem gerekiyor. E, çünkü adam yapamıyorum deyip komple bırakmaktansa hani komple bırakıyor onu. Ya öyle yapmaktansa ya arkadaş yapamadığın konuyu yani ele gitsin, diğerlerini yaparsın. Bir de hani bu fasikülden de aşırı fazla soru hani böyle gelmiyor. Bir de yapamıyorsun, sözelcisin, tamam eyvallah anladık. Yani niye hepsini bırakıyorsun ki? Git bunlara çalış, tamam bunu bir kenara koy. Sonra bunları bitirdikten sonra özgüvenin olursa şey yaparsanız vaktin kalırsa gelirsin buna da çalışırsın. Anladın mı? Yani bu şekilde ayarlayın kendi psikolojinizi. Neyse şimdi ara sınıflar nasıl yapacak peki bu kaynağı nasıl kullanacaklar? Yani ara sınıflar için şu şekilde söyleyebilirim. Yazılıya çalışma kaynağı tabii ki de olabilir. Yani çalışma defteri gibi boşluklu alıştırmaları olduğundan okulda öğrendiğin her konu sonrası e, bu kaynaktan üniteyi tekrar edip yani alıştırmalarını çözebilirsin. Ayrıca modül modül olduğundan taşıması kolay ve yani o konuya ait modüller yani okula götürebilir. Tabii o kadar aşırı önemli bir detay değil tabii ki de. Yani söylüyorum yani. Peki kaynağın ayırt edici özelliği nedir diyecek olursanız en ayırt edici özelliği modül şeklinde olması. Yani konu anlatımı geniş ve konular ve notlarla zenginleştirilmiş. Hani konu aralarındaki boşluk alıştırmalarda öğrencinin öğrenmesini zevkli hale getirmişler. Yani sorular açık ve net zaten oradan gördünüz. Ve giriş kitabı için her şeyi en detayına kadar vermesi bence yani kısacası en detay bilgiye kadar bilgileri toparlayıp bu şekilde yani dört fasikülde size sunması bence en ayırt edici özelliği diyebilirim sizlere. E, peki kaynağın çözümleri var mı hocam? Nasıl diyecek olursanız kaynağın içindeki tüm soruların çözümlerini Aydın video çözüm uygulamasının içerisinden bulabilirsiniz. Biliyorsunuz her videomda söyleyeceğim. Yani siz indirip siz inceleyin çözümleri mutlaka ve mutlaka arkadaşlar. Peki bu kaynakların fiyatları nedir diyecek olursanız, kaynakların bu dört tane fasikülün toplam yetmiş beş liralık bir etiket fiyatı var. İnternette ben elli iki lirayla altmış lira arasında fiyatlara rastladım. Tabii bu benim şu anki rastladığım fiyatlar. Ee, en güncel bilgi için açıklama kısmına bıraktığım I S B N numarasıyla siz de kaynağın güncel fiyatını internetten öğrenebilirsiniz. Bu modüllerle ilgili samimi fikirlerinizi, düşüncelerinizi de seviyenizi belirterek yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki kaynak incelemesinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.